Ana. Dengeli oluyor mu? Daha iyi.
Hayır hayır, gayet güzel.
Bismillah olsun.
Evet.
Ha? Gözükmesin saçlar.
Bir şey mi öyle çok
Bir kapalı acaba kendim kapandım.
İşliyor ya böyle.
Ceviz topluyoruz. Topladığımız ceviz hasatlarını da köye, eve götüreceğiz.
Peki böyle katırlarla mı çalışıyorsunuz?
Evet, bahçe yolu biraz engebeli arazi. Araçlar zor geliyor. Katıra, ata, eşeğe ihtiyaç duyuyoruz ister istemez. Yoksa elle gidecek bir mahsul değil. Ağır, zahmetle. Hadi bakalım.
Onlar her diyor alanın yeniden yazalım abi. Bayağı ceviz var içinde.
Ceviz hasadı yapıyoruz.
Bu yıl sezon nasıl? Erken mi başladı?
10 gün, 15 gün erken.
Peki bu yıl cevizler nasıl?
Hasat durumu normal, geçen yıldan iyi. Geçen yıl biraz eksikti cevizler.
Peki ceviz fiyatı nasıl?
Ceviz fiyatı bu sene çok ucuz.
Öyle mi? Neden acaba?
Vallahi rekortenin yüksek olduğundan galiba.
Zor bir iş mi ceviz hasadı?
Elbette zor.
Ha? Alırız abi de yakın. Onu guru ben bilmiyorum. Kimle? İbrahim.
Çek. Bunu yapıyorum.
Annem kaç yerden değiştirdi onu müdürüm. Ben annem de çok.
Zeleski bu, Zeleski.